23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı 102. yıl kutlamaları kapsamında ilkokul öğrencileri Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen'i makamında ziyaret etti. Gülay Kanatlı Ortaokulu 5. sınıf öğrencilerinden Defne Kadıoğlu ve Adnan Eren Sevinç'le, Odunpazarı İlçe Milli Eğitim Müdürü Murat Sertsöz ve sorumlu müdür Nihat Demir, Başkan Büyükerşen'le makamında bir araya geldiler. Kendilerini kapıda karşılayan Başkan Büyükerşen'e çiçek takdim eden öğrenciler, başkanlık makamını sırayla devraldılar. Temsili Büyükşehir Belediye Başkanı Adnan Eren Sevinç ilk olarak parklarda düşmeye karşı yumuşak zeminler yapılmasını istedi. Sevinç ayrıca burada bir yaralanma olması durumunda ilk yardım için bir servis olabileceğini söyledi. Başkan Büyükerşen de parklardaki zemin konusunda sentetik zeminlerin zararlı olduğunu, doğal toprak ve çim olmasının çevre sağlığı açısından çok daha doğru olacağını belirtti. Büyükerşen ayrıca parklara ilk yardım ve destek gibi konularda kabin konulması konusunda minik başkanın talimatını belediye bürokratlarına iletti. Erinç'in okul bahçelerinin çimlendirilmesi konusunda isteği üzerine Başkan Büyükerşen bu konuda da okul yöneticilerinin belediyelere başvuru yapabileceğini belirtti. Daha sonra başkanlık koltuğuna Gülay Kanatlı Ortaokulu 5. sınıf öğrencisi Defne Kadıoğlu oturdu. Ziyaret sonunda öğrencilere teşekkür eden Başkan Büyükerşen tüm çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutladı.